Arkadaşlar biliyoruz bugün Minecraft hayatta kalma modu oynuyoruz arkadaşlar. Ve beşinci bölümdeyiz herhalde. Ve bu videoya da bir on beğeni gelsin buna da. Süper olur. Difficulty'mizi tabii ki de açıyoruz. Arkadaşlar bugün ne yapalım? Ben bugün havuz yapacağım. Şuraya. Hadi yapalım hemen. Ama bize ilk önce bir kürek lazım. Rendendent. Çok önemli. Bize bir kürek lazım. Yapalım küreğimizi. <coughs> Ay. Elhamdülillah, bu neydi? Kılıcımız da yanımızda olsun. Hemencecik başlıyoruz. Arkadaşlar bu videoya birkaç bilmem beğeni gelse güzel olur. Arkadaşlar bazen yanıma misafir alabilirim demiştim. Belki yarın bir video çekebilirim. Yarın ya da çekemeyebilirim. Biraz daha büyük yapalım şuraya şöyle. Şöyle oldu herhalde arkadaşlar. Şöyle. Böyle güzel oldu bence. Çok bir şey yapamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü ay, biraz işim var da. Biraz var mı demir? Yok. Ee, su alacağımız bir şey lazım bize. Sonraki videoda suyu alırız. Video kaç dakika olmuş? Arkadaşlar ben bu ben bu videoyu altı dakikada bitireceğim. Çünkü bu seriye çok beğenilmiyor. Bir iki beğeni falan geliyor. Öbür videolara dört beğeni, altı beğeni falan. Ağaç evimiz de güzelce duruyor. İşte yine bakıyoruz dışarılara dışarılara. Ee, arkadaşlar buraya ayağım yağıyor. Oyunun sesini kıssam mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Aa, üstü de kapamayı unutmuşuz. Onu da kaparız şimdi.
Şunu da artık kıralım, hiçbir şey yaramıyor. Sonraki videoda kırarız. Arkadaşlar biraz da maden kazarız sonra ya da kazmayız, bilmiyorum. Yağmur olduğu için çok sevmiyorum ben yani. Yukarıda çıkabiliriz diye şuraya bir delik açacağım. Çıkalım. İşte şöyle. Video kaç dakika? üç dakika. Devam edelim. PewDiePie. Ee, arkadaşlar bugünkü konumuz o ne lan? Ha. Bu videoyu da çabuk bitirmek istiyorum arkadaşlar. Misafir gelirse anca onlarla çekeceğim. Zaten biraz yoğun işim var. Bitirmem lazım. Kaç dakika olmuş? dört dakika. Arkadaşlar e, ne yapayım artık, bu videodan da bu kadar. Bundan sonraki videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki değil de işte çekeceğim bir tane daha video olacaktı. Çeker miyim? Bugün çekmem. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve bu video beğen, beğenilirse daha çok gelecektir. Arkadaşlarımla oynayacağım. Arkadaşlar bay bay.